Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta uçak uçurma oyunu oynuyoruz. Uçağı tasarlayıp uçuruyoruz. Evet, benim böyle bir uçağım vardı tasarladığım. Biraz da para biriktirdim. Bakalım mağazaya bir şeyler gelmiş mi gelmemiş mi? O benzin gelmiş, kanat var. Bunu kesin bir alalım. Bunu da alalım. Bunları da alalım. Bunu da alalım. Bunu koyalım. Kanatı da buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Pervaneyi de buraya koyalım. Uçalım bakalım nasıl gidiyoruz. Oo. Kanatlar çok güzel değil mi? Ya vurma vurma. Vurma. Bir taktik. Hop hop. Oha ya, oha ya, bu kadar da olmaz ki. Burayı nasıl geçeceğiz? Çok merak ediyorum. Ben burayı çünkü geçemedim. Biraz daha birkaç kere daha videodan önce denedim. Olmadı. Şimdi tekrar uçağı geliştirip deneyeyim dedim. Yine geçemiyoruz arkadaşlar. Bir şey var ama çözemedim. Buranın bir taktiği var sanırım da. Yok ya, nereye gidersem gideyim geçemiyorum. Nereye gidersem gideyim geçemiyorum. Şöyle deneyelim. Buradan böyle. Buradan böyle. Buradan böyle. O geçtik. Burayı da geçtik. Allah'a geçtik. Vurma. Vurma. Vallaha geçtik. Devam. Evet, benzinimiz bitene kadar bir yere çarpmazsak sıkıntı yok. Devam. Benzinimiz bitmek üzere. Benzinimiz bitiyor. Zaten duvara da girdik. O iyi para geldi. Devam tekrar. Oha, önümüzdeki ne kadar hızlı gidiyor öyle. Adam toplar ateş bile aha. Allah'a bize de etmediler. Allah Allah. Neyse, etmesinler daha iyi. Gidelim. Gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Evet. Çarpma. Çarpma. Uçağı kontrol etmesi biraz zor. Yani sıkıntılı bir yönlendirmesi var. Ya buraya çarpmayalım artık. Benzin var mı ya? Benzin alalım şuradan bir tane. Şunu da buraya koy. Devam. Toplar bozuldu herhalde, artık ateş etmiyorlar. Garip bir şekilde. Bu oyunun shorts videosunu atmıştım ama uzun videosunu ilk defa çekiyorum arkadaşlar. Şöyle gidelim. Buradan böyle çarpma buraya. Devam. Buraya da çarpma. Devam devam devam. Bitme bitme. Benzin bitme. Bitme benzin ya.
Neyse yine iyi ilerledik. Ama yine de ilerledim. Devam devam. Hoppala. Aha duvara girdi. Devam devam devam. Şuradan da böyle. Buradan da böyle. Mis. Buradan böyle. Buraya böyle devam. Devam. Çarpıyorduk. Buraya sanırım mecbur çarptık. Market yenilenmesini bekleyelim. Bir el daha oynayalım market yenilenene kadar. Ama uçak bağa girdi. Hareket edemiyorum. Tuşlara bassam bile hareket ettirmedi bizi. Bekleyelim market 10 saniye. Evet, onu bekleyene kadar böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Bir de yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Ne gelmiş? Kanat alalım. Bundan da alalım. Devam. Buraya koy. Kanat kanat. Onu da buraya koyalım. Devam. Mustafa çarptı herhalde, gelemedi bu tarafa. <laughs> Devam. Açıklamadaki Discord linkinden Discord'umuza da gelebilirsiniz arkadaşlar. Derken çarptık. Orada yeni açtık sunucuyu. Geliştirmeye çalışıyoruz. İsteyen katılabilir. Akşamları da Kick'te yayın açıyoruz arkadaşlar. Yine aynı kanal ismiyle. Roblox. Aynı isimde Kick'te yayındayız akşamları veya geceleri. Onun da linkini aşağıya koyarım. Abone olabilirsiniz. Bildirimleri açarsanız yayın bildirimi gelir. Tam net bir yayın saatleri yok ama akşam veya gece oluyor genelde. Gelirseniz birlikte oyunlar oynayabiliriz. Evet, ilerleyelim. Devam. Bir de benzin bitti. Hep burada çarpıyoruz ya. Hep burada çarpıyoruz. Yeter artık, çarpmayalım. Son bir el daha oynayalım.
Buradan böyle, şuradan böyle, buradan da böyle. Balonlar güzel olmuş ha. Yani güzel detay. Oyunun pek bir grafiği yok ama balon detayları güzel. Hoşuma gitti. Bu sefer de buradan gidelim. Belki buradan çarpmayız. Böyle. Yine burada benzinimiz bitti. Yine çarptık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoları daha fazla istiyorsanız kanala abone olup yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.